Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me yapımcısı olarak bir gün geçireceğiz. Kulaklık takanlara saygı duruşu. Arkadaşlar şimdi Nifish'i biliyorsunuzdur. Şöyle ortaya ışınlanıp size göstereyim. İlk başta biraz kötü bir giriş yaptım. Her zamanki gibi. Şimdi Nifish'e gidiyoruz. Benim olayım bu. Mal gibi <laughs> bağırıyorum. Tövbe estağfurullah. Neyse işte. Bir dakika çok gittim. Arkadaşlar burada Nifish'i görüyorsunuz. Adopt Me'nin yapımcısı olan şahıs bu. Şöyle de gösterelim Adopt Me'nin yapımcısı olduğunu. Videodan çıkmayın, bekleyin, bir sakin olun. Ben Roblox'tan neden çıktım, niye çıktım? <laughs> Nasıl ineceğim? Neyse işte arkadaşlar Nifish'i bu Adopt Me'nin yapımcısı zaten görüyorsunuz. Çok hızlı bir ola- olaya çok hızlı bir giriş yaptık. Şimdi burada arkadaşlar bir reset çekip eve geri gideyim. Arkadaşlar şimdi ee, gittik. Şimdi Dress Up'tan arkadaşlar ben e, e, biraz araya araya yaklaşık bir yarım saat süren bir süreçten sonra New Fish oldum. Gördüğünüz üzere New Fish'e yeterince benziyor. Terlik falan var <laughs> ayağında. New Fish'i de böyle. Gördüğünüz gibi aynı New Fish'e benziyoruz. Şimdi buradan Dress Up'tan da adımızı New Fish yapalım. Bakalım yiyecekler mi? Serinin ikincisi arkadaşlar bu. İlk videoda siyah oyun olarak bir gün geçirdim. Onu da kanala gidip bulabilirsiniz arkadaşlar. Bakın kanalda mükemmel videolar var. Robux'unuz yoksa bu videoyu izledikten sonra gidip e, Robux nasıl kazanılır videoları var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bedava V I P server nasıl alınır? E, sosyal deney yaptım. Adopt Me kolay para kasma hilesi taktiği. E, gör, siyah oyun videosuna çıktım. Siyah oyun videosu nasıl çıkılır? Bunlar gerçek orada arkadaşlar. Gidip izleyebilirsiniz. Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Ve milleti trolleyeceğiz. Şöyle gidelim. Neden video uzasın? <laughs> Tamam. Şuradan favorite'lı e, güzel bir pet çıkaralım ki. Ya, dragon çıkaralım mesela. Hızlı hızlı gidelim diye. Belki pette isme bakmayı bilmiyorlarsa şu an trolleyebiliriz. Hadi bakalım. Aynısı bu arada, cidden benziyoruz. Şimdi geliyoruz. I am New Fish'i falan yazacağım. Şimdi arkadaşlar yazıma başlıyorum.
<laughs> Oha, Shadow Dragon çıktı lan bir an. Ah. <laughs> Ben niye fişiyim? E sallayan yok mu? <laughs> Adopt Me'yi ben yaptım diyeyim. Dur. Adopt Me'yi ben yaptım yazıyoruz arka yazdım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sallayan şu anlık yok. Biraz daha yazalım, belki çıkar. Are you kidding us diyor. Bizimle em geçiyorsun diyor. Neyse. Bu arada Adopt Me sadece Türkiye oynuyor arkadaşlar herhalde. Her girdiğimiz serverda illaki yarısı Türk oluyor. Türkler sayesinde Adopt Me ayakta kalıyor lan. Bak hala yazıyorlar. Ulan önce New Fish yazmayı öğren. Değil mi? <laughs> New Fishy. Bir tık inandılar gibi. Öylesine mi duruyorlar yoksa bakalım gelecekler mi peşimizden? Oh my god diyorlar. Şöyle biraz arada bir de pet değiştirelim. Belki yukarılarda olduğumuz için göremiyorlardı. Selamun aleyküm. Bu nasıl bir tiptir Allah rızası için. Bakalım hala yazıyoruz. Trade attılar. Bu arkadaş da oha yazmaktan başka bir şey yazamıyor herhalde. Trade attılar, Ice Oil veriyorlar. Boş ver, ne yapayım ben. Şöyle yazmaya devam. Yazıyorum arkadaşlar. Lan Shadow'lu. Ulan seni banlarım. Seni banlayacağım yazacağım. <laughs> Dur lan ben yazma. Nasıl yazılıyor emin değilim ama I will ban you yazacağım. Bir... Oh, Chinese. Bu nasıl? I will ban you. <laughs> İnşallah Roblox'tan ban yemeyiz. <laughs> Bu arkadaş da bayağı tecrübeliye benziyor. <laughs> Soru işareti yaptı. Shadow'lu yemedi. Seken kardan adamla adama bir şeyler yazacağım.
O kadar İngilizcem yok. Bir şey anlamadım yazdıklarından şimdilik. Bu arkadaş hala oha yazıyor. Tamam, devam edelim. Durun bir dakika. Snowman'li kadına bir şey yapacağım. Bir dakika. Ulan trade atmayın az. Hı, tamam şimdi. Hey yazacağım. Ee, ne yazayım? Zıplayan kardan adam. Kız. <laughs> Evet, zıplayan kardan adamlı kız. Seni banlayacağım yazdım. Kardan adam da çok pis bezmiş gibi duruyor ama. Server baya dandik çıktı yalnız, ben bunu. Fişi fişini fişi. <laughs> Ama cidden benziyoruz. Tipleri de göstereyim bir daha yan yana. <laughs> Sera, serinin devamı için like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu eski hali bu arada. Bakın hala peşimizdeler. Bırak lan peşimi. Gördüğünüz gibi adam çıkamadı. Bunu kullanıp koşmalıyız. Yılların parkur oyuncusuyuz lan biz. Adamı da ar- arkasını ah yemedi. Glider satın alalım. Kaçma vakti. Şaka yap. Ne yazmış? Bakayım. Bir şeyler yazıyor hala. Kafasına biri bindi, o da bir şey yazıyor. Ne yazıyor anlamadım. Jest diyor. Diye biri. Diyorum belki yeni adamlar geldi. Bakalım yazalım. Bunlar yiyecek mi? Hadi bakalım. Trade falan atıyorlar. Kerem, Kerem'de bunu yiyecek bir tip var gibi seziyorum ama. Kerem. Dur bakalım.
Newfish'i nasıl yazıyordu? Ha evet, Newfish'i dedim. Evet. Yazdım. <laughs> Kerem neredesin lan? Kerem gitti. Banlayacağım diye. Tabi. Ada var burada. Gördüğünüz gibi bütün server Türk dolu. Adamların da bilmesi lazım bu arada Newfish'i. Trade yağıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. <laughs> Conti diye isim mi olur? Silah çekeceğim. Bekle yazdım. Kafasına silah doğrulttum arkadaşlar. <laughs> Biri yok artık yazdı. Aha o da bana silah çekti. Kim kimi vuracak acaba? Aha bakın peşimize geliyorlar yine. Yazalım. İnşallah bir dakika. Kerem kimdi lan o? Bir dakika. He. Petleri gösterirsek belki şey yapar. Heron Papi geldi, kaçın. Şey olacağız. Yakalanacağız. Aha. Şuradan kaçabildim güzel. <laughs> Evet, millet yemiyor arkadaşlar. Bu iyi bir şey mi? Bizim için şu anda kötü bir şey ama normalde yememeleri iyi. Lan Heron Papi. Arkadaşlar yakalanmamamız lazım. Aa! Bırak ulan peşimi. <laughs> Suya daldım. Çıkaralım şunu da. Ha! Eylül'de Behlül kaçar. Evet. Bu videoda buraya kadardı.
Önceki video gibi aynı yerde bitirdik arkadaşlar. İstemsiz olarak. Gördüğünüz gibi geldi. Ha! Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. New Fish ile kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Wow!